Aşağıda karbonun bazı allotroplarının özellikleri verilmiştir. Buna göre karbonun X, Y, Z allotropları aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? X'e baktığımda her karbon atomunun sp³ hibritleşmesi yaptığı çok önemli bu. Bana bir ipucu veriyor. Yani sigma bağları olduğunu söylüyor. Karbonun allotropları arasında en fazla sertliğe sahip olan doğal bir maddedir dediği an bunun elmas olduğunu anlıyorum. O zaman birincisi elmas. Y'ye bakıyorum. Karbon atomlarından oluşan altıgen halkaların tabakalar halinde dizildiği, elektriği ileten, burası çok önemli, ve yumuşak yapıda doğal bir maddedir. Karbonun doğal allotroplarından elektriği ileten sadece grafittir. O zaman şık belli olmaya başladı. Z'ye bakıyorum. Karbon atomlarının oluşturduğu beşgen ve altıgen halkalardan meydana gelen yapay bir maddedir. Bu da fulleren, karbonun yapay allotropudur.